Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün sizlere basit bir şekilde Excel'de nasıl tablo oluştururuz bunu göstermek istiyorum. Ben bunu gösterirken Google Sheets'i kullanacağım. Yani Google'ın bana sunduğu ücretsiz Excel'i kullanacağım. Eğer sizin de Excel'iniz yoksa bunu kullanabilirsiniz. Varsa anlattıklarımın aynısını normal Microsoft'un Excel'inde de uygulayabilirsiniz. Şimdi öncelikle buna girmek için Google Sheets diyorum ve buradan online bir şekilde girişimi sağlıyorum. Tabloları göstermeden önce de eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Buradan boş bir tablo oluştura tıkladım ve ben bir adet tablo oluşturmak istiyorum. Burada kendime sütunları eklemem lazım. Sıra numarası diyorum. İsim diyorum. Buraya da izin günü dedim. Bakın burada sıra numarasında şurada içeride kaldı. Yani kısa geldi, küçük geldi burası. Bunu nasıl düzeltebiliriz? Birincisi <clears throat> bakın buradaki böyle sütuna geldim. Şurada böyle iki tane ok gibi bir şey çıkıyor. Bunu böyle kenara itebilirim. Siz istiyorsanız ki ben bunların hepsini yani aynı şeyde olsun, aynı uzunlukta çoğalsın. O zaman geliyorum, istediğim satır kadar E'ye kadar seçtim. Seçiyorum. Daha sonrasında yine bakın buraya geldim. İki ok çıktı. Alta basılı tutarak istediğim kadar bunu çoğaltıyorum. Bakın bu çoğaldığında burası da büyüdü, burası da büyüdü. Aynı işlemi aşağısı için de yapabiliyorum. Mesela birden ona kadar seçiyorum. Burada iki tane oku gördüm. Alt tuşuna basarak aşağı iniyorum. Bakın hepsi bu şekilde büyümüş oldu. Evet, şimdi tablo oluşturmak için yapacağım şey istediğim yerleri seçmek. Ben burayı seçtim. Daha sonrasında bakın burada kenarlıklar diye bir seçeneğimiz var. Aynısı normal Microsoft Excel'de de var. Buraya tıklıyorum. Ve burada tüm kenarlıklar seçeneğine tıkladım. Bakın bu şekilde bir tablo oluştu. Ben buralara sıra numarası bir, iki, üç dedim. Bunların üçünü seçiyorum. Yazıları ortalıyorum. Geldim. Hatta bu üç.
Bu dört. Buraları, bunları seçtim. Aa, geldim. Bunu da ortaladım. İsim Ahmet, Mehmet, Oya, şöyle Oya, Ayşegül diyorum. Bunları da seçiyorum, ortalıyorum. Şimdi izin günü ben dedim ki yirmi altı sıfır beş. Buna yirmi altı, buna da diyorum ki işte otuz sıfır beş sıfır bir sıfır altı on sıfır altı. Bu şekilde ekledim. Ama ben bunların ta- tamamen tarihli olmasını istiyorum. Tamam, ben yirmi altı sıfır beş, otuz sıfır beş, bir sıfır altı, on sıfır altı dedim. Ama bunların tamamen tarihli olmasını istiyorum. Geliyorum, bunların hepsini seçiyorum. Buradan biçime geliyorum. Sayıyı, sayıya geliyorum biçimden. Ve tarih. Tarih saat var. Ayrıca tarih var. Ben tarihi seçiyorum. Tarihi seçtiğim zaman gördüğünüz gibi kendisi otomatik olarak bana tarih oluşturdu. Geliyorum, bunu da ortalıyorum.